Dün gelmemiştim. İşim vardı, İzmir'deydim. Böyle bir şey yazmışlar. Demek ki yavruları almaya kalktılar. Hay niye alıyorsun, almaya kalkıyorsunuz? Sonuçta yavruları büyüsün. Niye ellemeye çalışıyorsunuz? Oh, ben bunları yerim, ben bunları yerim, ben bunları yerim. Allah'ım ben seni yerim. Dötünü yesin annesi bunun, dötünü dötünü. Allah'ım şunun güzelliğine bak. O senin o güzelliğini yesin annesi. Seni sizi ayırmaya mı kalktılar annenizden aşkım ha? Anneden sizi ayırmaya mı kalktılar aşkım ha? Dün yokum diye. Ha kızım? Dün ben yokum diye sizi ayırmaya mı kalktılar aşkım ha? Ben yokum diye dün işte almaya mı kalktılar onlar? Sizi almaya mı kalktılar? Vallahi yerim olsa yemin ederim alırım bak. Şu yavruları sahiplendirene kadar yemin olun yerim gerçekten yok. Yoksa Allah biliyor ya, bırakmam. Görüyorsunuz değil mi? Anne de burada. Anne çok masum. Bir kısırlaştırayım şunu. Şu yavrulara bir yuva çıksa inşallah. Of. Allah'ım senin ağzını yerim. O senin bakışlarını yesin annesi. O senin bakışlarını yesin annesi. Senin o bakışlarını yesin bakışlarını. O bakışlarını yesin senin annesi. Allah'ım ne bu böyle? Bal mı şeker mi? Şeker mi bal mı bunun aşkım? Benim bu şeker mi bal mı? Bu şeker mi bal mı? Bu şeker mi bal mı? Sen şeker misin bal mısın? Şeker misin bal mısın sen? Nesin sen? Allah'ım. İnşallah size şöyle güzel yuvalar çıkar da sizi veririz. Anneyi de kısırlaştırırız öyle mi? Değil mi aşkım? Değil mi aşkım?